Önce senden, sonra Sergen Hoca'dan özür diliyorum. Buradan da bizim ekibe diyorum ki böyle böyle kıyaslamalar yapmayın lütfen bir daha.
Evet.
Tümer Metin'le Sergen Yalçın'ı yan yana koymuşlar abi. Çok ayıp ya. Mukayese olmaz abi.
Vallahi hayatı boyunca bana küfür etmedi. Ben de ona küfür etmedim. Arkamızdan da birbirimize küfürümüz yok Sergen Hoca'yla.
Evet abi.
Şimdi ben burada alakasız bir yorum yaparsam onun bana küfür etme hakkı doğar. Ben bu hakkı ona vermeyeceğim.
Evet.
Tümer Metin konu futbolculuksa Sergen'in çok kullanmadığı sağ ayağı bile etmez.
Evet abi.
Başka da bir şey demiyorum.
Ben de seninle aynı görüşteyim abi. Bunu bir daha böyle yapmayın arkadaşlar lütfen, tamam mı?
Evet.
Yani Sergen Hoca'yı kıyaslayacaksın.
Bak çok kullanmadığı sağ ayağı bile bu sağdaki beyefendinin futbolculuğunun fazlasıdır.
Yani olmadı.
Heh.
Olmadı bu kıyaslama.
Olmamış.
Teşekkür ediyorum.